Evet, Osmanlı duraklama dönemi ya da arayış yılları ya da 17. yüzyıl olarak belirttiğimiz konuda ÖSYM ne sormuş? 4. dersimizdeyiz arkadaşlar. Yeniçeri Ocağı'nda duraklama dönemine kadar ocak devlet içindir anlayışı egemenken, yani Yeniçeri Ocağı devletin menfaatleri için vardır anlayışı egemenken, bu dönemden sonra devlet ocak içindir anlayışı egemen olmaya başlamıştır. Yani devlet ocağın menfaatleri için var. Artık Yeniçeri bu şekilde kabul ediyor. Yani diyor ki Yeniçeri diyor ki ben devlet için yokum. Devlet benim için var diyor. Bundan sonra ben kendimi düşünüyorum diyor. Hep diyor Yeniçeri, salla Yeniçeri, kale alınacak al Yeniçeri, ortalık dağıtılacak dağıt Yeniçeri, savaşa gidilecek Yeniçeri, biraz da diyor biz diyor. Bundan sonra diyor her şey devlet için değil, bundan sonra her şey Yeniçeri için diyor. Bakın mantalite değişmiş. Ocak demek ki bozulmuş. Yeniçeri Ocağı'ndaki bu anlayış değişikliği sonucunda devlet güçlü bir dayanağını yitirdi. Arkadaşlar kuruluş döneminde, yükselme döneminde adamlar girdikleri savaşlarda takır takır Osmanlı Devleti'ni zaferden zafere taşıyorlar. Niğbolu Savaşı'nda tam bir çelik gibi hareket ediyorlar mesela. Adamlar Varna'da, Kosova'da. Yani devlet güçlü, düzenli bir dayanağını yitiriyor. Yeniçeri Ocağı'nın bu şekilde bozulmasıyla. Gerileme hız kazanacaktır. Tabii ki ordu bozulursa fetihle yürüyen, ganimet geliriyle yürüyen, işte gümrük gelirleriyle yürüyen, tarımla yürüyen bir devletten bahsediyoruz. Ganimet gelirleri azalacak, ordusu zayıflarsa gerileme bununla beraber hız kazanacaktır artık. Toprakları ilerlemeyecektir, gerileyecektir. Artık Osmanlı Devleti bir bakıma genişleyen bir devlet olmaktan çıkacaktır. Daralan bir devlet haline gelecekler. Savaşlarda yenilgi artacak. Tabii ki orduda bozukluk varsa, Yeniçeri bozulduysa, gerçek mesleğini unuttuysa, askerlik dışında başka şeylerle uğraşmaya başlayınca yenilgiler artacaktır. Dolayısıyla bozulan ocak kendi menfaatini düşünmeye başlayınca menfaati noktasında küçük bir sıkıntı bile yaşansa artık devlete isyan edecektir. Yeniçerilerin bu tutumu arkadaşlar onların devlet ve halk gözünde saygınlığını azaltmıştır. Evet, güçleri artmıştır Yeniçerilerin. Padişahlardan istediklerini almışlardır isyanla. Fakat hem devletin gözünde hem de halkın gözünde saygınlıkları azalmıştır. Güçleri artarken halkın gözünde ve devletin gözünde saygınlıkları azalmıştır. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Böyle soru da gelebilir bize. Ki gelmiş ama buna benzer gelmiş. Vezir-i Azam Osman Paşa 1584 yılında İran üzerine düzenlenecek sefer için Anadolu'dan Kapıkulu ocaklarına da istihdam edilmek üzere, yani Kapıkulu ocaklarında özellikle bulundurulmak üzere Bu vaatle asker topluyor. Anadolu'dan asker topluyorsa arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Bu Anadolu'dan gelen asker kim olacak? Türk. Önceden Yeniçeri Ocağı'na Türk alınıyor muydu? Hayır. Genelde değişik milletlerden alınan çocuklar Türk İslam kültürüne göre yetiştiriliyordu ve bunlar devletin ordusunda, yönetiminde görev alıyordu. Artık Yeniçeri Ocağı'na Anadolu'dan da asker alınacağına göre Yeniçeri Ocağı'nın Türk kökenlere açıldığını söyleyebiliriz. ÖSYM'nin sorduğu soru tiplerinden bir tanesi. Mesleği askerlik olmayanların Yeniçeri Ocağı'na alınması ki 3. Murat döneminde çocuğunun sünnet düğününde, 3. Mehmet'in sünnet düğününde hokkabazlar, şaklabanlar eğlendiriyor çocuğu. Ondan dolayı diyor ki dileyin benden ne dilerseniz diyor 3. Murat'ta. Biz de diyor padişahım diyor 657'ye tabi Yeniçeri olmak istiyoruz diyor ya. Biz de diyor 3 ayda bir maaş almak istiyoruz. Biz de diyor özellikle diyor padişah değişikliklerinde bahşiş almak istiyoruz diyor ya. Biz de diyor sırtımızı devlete dayamak istiyoruz diyorlar. Ya hadi lan gidin diyor ya, tamam diyor. Kaydınızı yaptırın diyor. Şimdi bu askerlikle hiç ilgisi olmayan bir adamı Yeniçeri Ocağı'na aldığınız zaman hokkabazı şaklabanı orada da hokkabazlık şaklabanlık yapacak. Orada hokkabazlık şaklabanlık yapınca ne olacak arkadaşlar? Otomatikman ocak bozulacak. Bu beraberinde neyi getirecek? Bozulan ocak artık devletini düşünmeyecek. Devlet benim için çalışsın diyecek. Devlet benim menfaatlerim için var diyecek. Onun için de devlet ocak içindir anlayışını benimsemesinde önemli etken oluyor. Mesleğe askerlik olmayanlar Yeniçeri Ocağı'na alınırsa ocak bozuluyor. Artık ocak ne demeye başlıyor? Ocak devlet için değil, devlet ocak içindir demeye başlıyorlar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Osmanlı Devleti'nde evet duraklama döneminde ya da 17. yüzyılda arayış yıllarında ıslahatlar. Bunlarla ilgili ÖSYM neler sormuş? Devlet düzenindeki bozulmalara bağlı olarak ilk ıslahatlar 17. yüzyılda gerçekleşiyor. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde devlet düzenindeki bozulmalara bağlı olarak ilk ıslahatlar 17. yüzyıldan itibaren gerçekleştirilmeye başlanmış. Yani bir bakıma bu iş bu yüzyılda artık devlet bozulduğunu hissetmeye başlıyor. 17. yüzyılda bakın padişahların çoğunun başarısız olması, devlet dairelerinde rüşvet ve haksızlığın yaygınlaşması ki bunlar hep bozulma alametleri. Uzun süren ve başarısızlıkla sonuçlanan savaşlara girilmesi, askeri bozukluk.
İdari bozukluk baktığımız zaman. Bunlar beraberine neyi getirecek? Bir yerde bozukluk varsa, bir adam bozuksa biz ne diye dua ederiz? Allah seni ıslah etsin diye dua ederiz. Demek ki 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde bu bozukluklar varsa Osmanlı'nın neye ihtiyacı var? Islah olmaya ihtiyacı var. Onun için bu sorunların sonucunda ıslahat hareketleri hızlanıyor. Yoksa sorun olmasa arkadaşlar, adam bozukluk olmasa neyi tamir etmeye, neyi ıslah etmeye çalışacak? ÖSYM genelde mantıkla alakalı arkadaşlar. Bakın mantığınızı çalıştırırsanız bu adamlar sorduğu soruları çok rahatlıkla cevaplarsınız. Tarih böyle bir şey. Mantıkla hareket edeceğiz. Dönemin genel karakterini bileceğiz. İş bitecek. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar bakın. Özellikle 17. yüzyıl ıslahatlarında askeri alanda, mali alanda bizzat ıslahatlar gerçekleştiriliyor. Bozulan devlet otoritesi yeniden kurulmaya çalışılıyor. Ancak 17. yüzyılda eğitimle ilgili bir ıslahat yok. Eğitimle ilgili yapılan herhangi bir düzenleme yok. Osmanlı Batı tarzında eğitim kurumları açıyor vesaire vesaire. Bunlar arkadaşlar 18. yüzyıldan itibaren başlayan, yani gerileme döneminden itibaren başlayan gelişmeler. 17. yüzyılda biz böyle bir duruma rastlayamıyoruz. 17. yüzyılda Kuyucu Murat Paşa, 4. Murat Köprülü Mehmet Paşa'nın devlet otoritesini kurmak amacıyla izledikleri ortak yol. Allah ne verdiyse girişmek. Yani isyanları şiddet ve korkutma yoluyla önlemeye çalışıyorlar. Arkadaşlar bir kere duraklama dönemi ıslahatlarının en belirgin özelliklerinden bir tanesi de budur. Ki bunu özellikle size bir dahaki ÖSYM ne sormuş serimizde devam edeceğiz. Çünkü daha duraklama döneminde yapılan duraklama dönemiyle ilgili ÖSYM ne sormuş serimiz hala devam ediyor daha. Bundan sonraki dersimizde duraklama dönemi ıslahatlarının genel özelliklerinden de bahsedeceğiz o derslerimizde. ÖSYM'nin sorduğu sorular üzerinden. Dolayısıyla da Osmanlı Devleti'nde Kuyucu Murat Paşa olsun, 4. Murat olsun, sert karakterli insanlar, Köprülü Mehmet Paşa olsun, devlet otoritesini kurmak için baskı ve şiddet yöntemine başvuruyorlar. Otoriteyi sağlayabilmek için, bozulan devlet otoritesini yeniden sağlayabilmek için arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizde de özellikle arkadaşlar duraklama döneminin ÖSYM'nin sorduğu sorular üzerinde genelde bu isyanlar, Osmanlı'da ortaya çıkan isyanlar, Yeniçeri isyanları daha doğrusu ve devlet düzeninin bozulmasına neden olan gelişmeler ve ıslahatlara hafif bir giriş yaptık. ÖSYM'nin sorduğu sorular üzerinden. Arkadaşlar burada benim kendi yorumumu kattığım noktalar sistemleri açıkladığım noktalardır. Ben burada bazı sistemleri açıklıyorum. Ancak gidip de size kendi kafama göre herhangi bir şekilde bilgi aktarmıyorum. ÖSYM'nin sizden istediği şeyleri anlatıyorum size.
Adam çünkü daha önceden bunun sorularını sormuş. Onun için de arkadaşlar bu dersin kıymeti bu noktada başlıyor. Yani bizi maça çıkacağımız adamların daha önceden ne yaptığını öğrenmiş oluyoruz. Biz kiminle mücadele edeceksek onun daha önceki faaliyetlerini, daha önceki özellikle maçlarını izleriz. Futbolcuysanız izlersiniz, boksörseniz izlersiniz. Neyse bütün sanatta, bütün spor dallarında vardır bu. Bunun gibi rakibimizi tanıyoruz. Çünkü soruyu soracak onlar. Onlar bize arkadaşlar özellikle neyin ne olduğunu söylüyorlar. En önemli kaynak ÖSYM'dir. En önemli soru kitabı ÖSYM'nin sorduğu sorulardır arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Çok uzatmayayım, zamanınızı almayın. Allah'a emanet olun. Duraklama dönemiyle ilgili ÖSYM ne sormuş serimiz devam edecek bir dahaki videoda, bir dahaki dersimizde. Kolay gelsin.